Ay tam dedim ki ne şeye gireyim dedim. Gerçekten yastık düştü. Ha şu yastık. Şu yastık düşünce korktum. Buraya düştü. <laughs> Burada da şey var. Fantam var. <laughs> Ay efendim merhabalar. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? <laughs> Ha onu bilmiyorum canım. Onu gidip sorman lazım. O konuda sana bilgi veremeyeceğim. Gerçekten bilgisizim o konuda. Gidip sorarsın oradan. Günahımız ikimizin, eller bizi böyle bilsin. Kalplerime sızı dinsin. Seni benden ayıranlar. Evet, dün biliyorsunuz beyaz kot vardı. Şimdi bir de ne vardı üstümde? Beyaz tişört vardı. Şimdi de siyah kot ve mont. Çünkü çok soğuk dışarı. Yani kalın giyindim. Valla şu omuzuma ne olduysa bilmiyorum. Omuzumdan böyle geliyor. Avucumun içi böyle e, karıncalanma gibi oluyor. Ben anlamadım. Artık yarından sonra randevu alacağım. Ondan sonra da artık ne zaman randevu verirlerse e, şeye gideceğim muayeneye. Fergüs e, sen niye Zeynep'le Zeynep senle niye madileşti? Aa, sen mi Zümrüt'le madile kalkıyorsun? Bugün sabah ağlıyordu. Aa, yapmayın efendim, yapmayın gerçekten.
Vallahi bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Şey, Zeynep'e mi diyorsun? Ha. Yok yok, başka bir ilaç o. Ne? Aa, ay sen mi modelik yaptın ona? Aa, e niye aranız iyiydi ama? E görüyor musunuz efendim? Fergus modelik yapmış astrolistime. Ya. Aa. Ama astrolistim seni seviyordu. Ne oldu? E sen de onu seviyordun. Ah, yapma yapma. Ay olsun ya, üzme, zaten gurbet ellerde. Yo, sesi güzel. Güzel. E görmüyor musun, Aleyna Astrolist'imle Fergus Madileşmişler. Ya. Keklik gibi. Aa kız Herma neredeydin? Yoktun. Merhaba. Merhaba. Herma nasılsın? Vallahi bilmiyorum. Ee, Babişkom Ankara Belediye Başkanımız e, Mansur Yavaş e, son dakika açıklaması yaptı. Fırtına Lodos. E, bilmiyorum. Kimin çorlamış? Kim kimi çorlamış? Kim diyor ki?
Ablacığım bir şey soruyorsun da devamını niye getirmiyorsun? Onu kim diyor kız? Kız ben koli mi alıyorum? Kargo mu yolladın bana? Bu ne diyor? Serçe. Ay git Allah aşkına, öyle bir şey yok. Geçen Feride vardı. Deniz vardı. Konuşuyorduk. Ki Deniz asla öyle bir şey de demez yani. Kür yapma. Ben Feride ile görüşürüm. Gerekirse Deniz'le de iletişime girerim. Öyle bir şey diyeceğini de zannetmiyorum. Buraya geliyorsun, madilik yapıyorsun. Olur mu efendim? E, herhalde ki. Aa, bu ne ayol böyle? Lalü devri. E, güzel. Lalü. Tek dişin putkasını beğendiniz mi efendim? Similyasını naşlattım. Putka yaptım ona. <clears throat> Bilmiyorum, bilmiyorum. Aman aman. Bilmiyorum, bilmiyorum. İzlediniz mi? Devamı YouTube kanalım Baysal T V'de. Fragman olarak kısaca paylaştım. Evet, tek dişin similyasını naşlatıyorum ve ne yapıyorum? <laughs> Putka yapıyorum. Aa, ay efendim, Yeliz Kraliçem gelmiş. <laughs> Orayı, Yeliz ne yapıyor? Müsait misin? Ee, şey, hayır ama tamam da yani e, Baysal T V'den izleyecek, iz- izleyin diye şey yaptım. <laughs> <laughs> Direkt keşfet. Ha tamam. Dışarıda mısın Yeliz? Dışarıda mısın? Ha. <laughs> Tamam işte. İzleyemeyenler şeyden izlesinler. <laughs> Yok ben e, İstanbul'a gittiğimde Fulya'ya gideceğim. Fulya'nın tanıdığı varmış efendim. Çok güzel e, dışarıdasın. Anladım. O zaman geçersin. Ben de Paparonani'ye yanaşlayacağım. Laço'yu bekliyorum. E, geçersin herhalde bir saate kadar değil mi Yeliz? Ha şey ne diyordum ya Fulya için? Ee, bir şey diyordum valla unuttum. Ha e, yok canım ya. Hı hı. E tabii şu gargacıyım. Ama Fulya'nın e, tanıdığı güzellik salonu varmış böyle. Ondan sonra oraya götürecekmiş beni. Ha. Ne oldu sana güzelim? Ne oldu sana? E sen böyle değildin. Ne oldu sana? Olabilir. Fulya güzellik salonu açtı ya. Ha. Şeyde, Taksim'de. <laughs> Taksim'de açtı. Evet, Beytül eniştemle beraber. Hmm. Zaten e, Beytullah eniştemin e, mesleği güzellik e, uzmanıymış. Sonra büyük böyle bir iş yeri açmışlar Taksim'de.
Beytullah enişte yapacak benim kaşlarımı. Tabii. Herhalde ki. <laughs> Mihriban. Zeyno. Ha bunu şey yapacağım. Ee, Zeynep. BaysalTV. Ee, Paparonhane'ye gidip geldikten sonra. Ama al, e, yazabilirsin. Sorabilirsin. Aa Mihriban teşekkürler canım. Toprak Soykan. E, yok bunu şeye yakacağım ya. O yüzden. Hayır ama dedim ya sana. BaysalTV. Ha sen dedin de ben de inandım. Seda asla öyle bir şey demez. Bir git naşla ya. Uğraşamayacağım seninle. Tamam at o zaman. At, inanacağım. At. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Hmm. Öyle bir şey demez hayatım, öyle bir şey demez. İnanmıyorum. Aa, inanmak zorunda mıyım? Yo, pilsi de olsam inan. E at.
Kür yapıyor ayol, ben tanımıyorum etmiyorum bunu ya. Hem sonra Seda niye öyle bir şey desin ki? Yağmur yağacak. Yağmur yağacak. Kaç, kaç, kaç. Şemsiyeni aç, aç, aç. Aa, şemsiyemi de mi alsam yanıma acaba? Hmm. Düz fönlü, saçım bozulmasın, ıslanmasın. Ne dersiniz? Alayım mı? Ay yok be, keklik. Vallahi billahi bir şey söyleyeyim sana. Kolum ağrıyor. Ta buradan buraya kadar. Ee, artık yarın değil öbür gün randevu alacağım da. Yarın başka işim var biliyorsun. Ha. Ha, Seda geldi işte. Hadi. Hadi bakalım. Zaten videom bittikten sonra Seda'yı arayacaktım. Mihriban demiş ki ojenin rengine bayıldım demiş. Evet, teşekkür ediyorum. Tamam geldi. Hadi. Hmm. Dünkü Laço'ya benim adileştirmişsin. Demişsin ki ebedi kokuriye naşlatmış lalileri diyor. Ben de diyor şey var atayım sana diyor. Ben de gargara yapacağım şimdi birazdan Seda. Hmm, tuzlu gargara dişim için. Ne kadar kürcüler ayol. Şu, şu, şu. Kimdi? Bir şey e, Seda'ya, Mihriban Seda'ya bir yazsana onun adını. Söylesene. Hı. Hmm, bak bakayım Seda nasıl madilik yapacak ona. Dün Seda'nın uykusu gelmeseydi kadının gözleri ağrıyor. O kadar damla döktü gözüne. Sonra dedi ki sabah randevum var, gözcüye gideceğim dedi. Gene muhabbet ediyorduk. Olaço'yla. Seda, ben, o.
E madilik videosu değil. Madilik videosunu Paparonhane'ye gideyim geleyim öyle yaparız Seda. Evet Deniz. Önce o Herma geldi. Madileştirmek istedi beni Deniz'le. Ondan sonra da ha bu geldi. Bu geldi. Bu da beni ben, benle Seda'ya madileştirmek istiyor. E Seda'ya söyleyin efendim. Paparonhane'ye gidip geldikten sonra gollüm şeyi yıkacağım. Ee, madilik şeyi yani. O zaman Seda'yı da alacağım. Ha. Ha. Oymuş. Söyledi ya işte şuymuş bak bak. Şuymuş herhalde. Hı, şu. Ha. Al onu al. Al. Paparonhane'ni açtayım geleyim. Ondan sonra madilik şeyi yıkarız. İyi hadi ben çıkıyorum. Ee, alışverişe gideceğim efendim. Küründen Paparonhane'ye görüşmek üzere.